Sertaç, ne istediğini iyi biliyor musun?
İyi biliyorum ama yüzde doksan eminim.
yüzde onluk o hata payı nereden geliyor?
O hata payı aslında hata payı değil de ihtimal bırakmak her zaman daha güzel geliyor kulağa. Mesela eskiyi düşününce ya kesin bunu istiyorum, kesin olmalı dediğim şeyler olduğu zaman o kadar da olmasa da olurmuş ya da olması çok büyük bir katkı sağlamadığı şeyler oldu. O yüzden o ihtimali her zaman veriyorum.
Fikrimiz de değişebiliyor aslında yani süreçte. Daha güzel bir şey de olabiliyor. Daha iyi, yani nasıl diyeyim mesela bir şeyde eminsin ama süreçteyken sonra daha emin oluyorsun falan hani. Ya da tam tersi.
Ya kesinlikle. Ya zaten zaman geçtikçe öğrendiğin, deneyimlediğin şeyler farklı oluyor. Bu sefer düşüncelerine yansıyor. Düşüncelerin değişiyor. O yüzden o ihtimal her zaman güzel bir şey. Bir de o ihtimalin olması seni şeyden de koruyor. Mesela kendini tek bir ihtimale maruz bıraktığında bu oldu oldu. Olmazsa bittim ben falan. Hani ondan da koruyor biraz.
Bir de ben şey düşünüyorum. B planı yapmak A planına ihanet mi falan hani. <laughs> Kafamda öyle şeyler dönüyor. A planına bu kesin inanmamak mı? Yoksa her ihtimale karşı bir B planı olması mı gerek acaba?
Ben eskiden B planı olması kötü diyordum. Çünkü o zaman A planından cayıyorsun ya da yaparken motivasyon eksiliyor. Yaşam tamamen bizim elimizde değil ya, ihtimaller vesaire. O yüzden o B planını koymak, C planını koymak, hatta D planını koymak bile çok önemli olabiliyor bazen.
Evet.
Çünkü tek bir ihtimale bağlıyorsun kendini. O ihtimal olmayınca da ortada kalıyorsun ya da ne yapacağını bilemiyorsun. O boşluğa düşmektense B planı olması daha güzel.
Ya bence de dediğin gibi ama ben bir ara düşünmedim değil yani. A mı B, B olmalı mı falan diye. A planı için her şey için çabaladın ama elinde olmayan şeylerden dolayı B plana gitmek zorunda kalacak gibi öyle bir şey olacaksa B planı çok doğru bir şey hareket.
Bir de şey oluyor mesela A planı senin bu en çok istediğin işte. Olmadı diyelim. Eğer sen B planı yapmadıysan bu sefer o anki durumun sana sunduğu plana uymak zorunda kalıyorsun.
Bam. Aynen yani o sıra hangi yoldaysan böyle. Kendi yolunda değil de böyle hangi yolla saptıysan kalıyorsun orada.
Aynen. O an ner- neredeysen orada kalıyorsun yani.
Aynen kaldın. Sonra seni kim alır yanına, kimle gidersin birlikte, ne, nereye gidersin, ne olur. Bu arada fırsat geldiğinde hazır olmamız lazım.
Kesinlikle. Bunun aslında belli bir zamanı olmadığı için, hani ne zaman geleceğini bilemediğin için ya her an tetikte olmak çok önemli.
Aynen yani hatta direkt fırsat kendimiz olmamız lazım ya. O, o derece.
Aslında fırsata hazır olmak bir nevi onu, o yola da çıkıyor. Çünkü sen hazırlanıyorsun, kendini hazırlıyorsun, geliştiriyorsun her seferinde. Bir gün o fırsat uğrar diye. Ya tabii uğrar diye değil aslında. O bir şekilde uğruyor bence. Önemli olan onu algılayabilmekte. Hayatta sürekli karşımıza bence fırsatlar çıkıyor ama tabii algımız bazen kapalı olabiliyor ya da tek bir yöne çok fazla odaklanmış oluyoruz. O fırsatları göremiyoruz bazen. Orada da biraz gözümüzü açmamız lazım.
<laughs> Hani abi biri şimdi benim gelsin kurtarsın falan. <laughs> Ya da biri benim keşfetsin ya falan böyle. <laughs> Tamam biri beni bulsun artık ya falan. Ya da ne bileyim hani. Ya şans olsun hani. Ya şansmış gibi böyle bu beklemekle olacak bir şey değil aslında yani. O süreçteyken olabilecek bir şey durum. Süreçte olmayınca hani şey beklemek doğru değil yani. Nasıl diyeyim, bir kurtarıcı.
Evet evet.
<laughs> Ya biri gelsin de böyle her şeyi şey yapsın falan. Bizim nasıl istediğimiz, nasıl düşündüğümüz de çok önemli.
O isteğimizi, A planımızı ya da B, C, D hepsi için bence ayrıntılamak, yani ayrıntısına inmek kesinlikle çok önemli. Basit bir örnek verelim. E, günümüzde hepimizin isteği Avrupa'ya gitmek. Hatta son zamanlarda ya artık gideyim de nasıl olursa olsun gideyim değilim aslında da.
Ya ben çöp poşeti ol- olurum falan. <laughs>
Ha de <laughs> kaldırım taşı bile olurum.
Yok Norveç'te tamam hadi onlar birazcık şey şakasına. Ama gerçekten insanlar şey düşünüyor. Tamam ben gideyim sallıyorum. Garson olayım. Tamam yeter falan. Ama yetmez işte.
İşte kesinlikle yetmiyor.
Ama öyle olmuyor yani.
Öyle olmuyor.
Yani ben şu an mesela gidip Norveç'te şey olmak istemem yani. Garson olmak istemem. Eskiden de öyle bir şey hiç yapmadım. <laughs> Arzulamadım. Ama şey dediğim oluyordu yani, ne bileyim. Amerika'ya gideyim işte ama hiçbir şeyim olmasın hani falan. Okeyim falan böyle. Beni, beni bırakın orada falan. Hani gideyim tamam falan. <laughs>
E peki şimdi öyle hissediyor musun?
Ya
Gittin mesela.
hayır. Bir de gittiğim ilk gün dışarıda kaldım yani şimdi. Bir de öyle arzu. <laughs> Öyle bir şey de başıma geldi. Yani bence de o yüzden hani biraz daha detaylandırmak iyi olur hani. İyi. Çünkü o zaman harbiden geldiğinde o işler öyle olmuyor yani. Standartınızı yükselttiğinizde alışmış oluyorsunuz ve standartınızı düşürmek istemiyorsunuz yani.
İşte burada istediğini iyi bilmek çok önemli. Sen gerçekten Avrupa'ya mı gitmek istiyorsun? Yoksa başka bir hayat mı yaşamak istiyorsun? Yani konunun belki de ülkeyle de alakası olmayabilir. Ben çok istiyordum Norveç. Hani Norveç'e gideyim de ya ne olursa olsun. Sonra bir gün yıllar sonra gerçekten de gitme fırsatım oldu. Hem gitme fırsatım oldu hem çalışma fırsatım oldu. Dedim yok boş ver falan. Hani düşün. Eskiden bana desen öyle bir şey yok artık falan derdim böyle. Ya kesinlikle tabii niye gitmeyeyim falan. Ama şu an gitmemek daha mutlu etti. Gideceğim şartlar beni mutlu etmeyecekti. İşte o şartları hep unutuyoruz. Hep gözümüze güzel geliyor bir şeyler. Ama detaylandırmak her zaman çok önemli.
Bazı insanlar için hani şey düşünüyor Sertaç. Aslında yurt dışı hiçbir alakası yok. Sırf ekonomi şey diye daha bir refah seviyesindeki insanları gördüğü için hani böyle bir şey söylüyor ortaya. Ama aslında ne bileyim arkadaşları var orada, çok iyi ortamı var. Ne bileyim her şey orada, sevdikleri orada falan. Ama hani sırf bunun için böyle bir şey düşünüyor. Gitmeyi.
Sırf ekonomi iyi diye gitmek zaten ya bakalım orada yapacağın işte mutlu olabilecek misin? Yani bakalım aldığın para seni mutlu edecek mi o zaman? Yani sırf ekonomi iyi diye gidersen. Önemli olan işte kendini mutlu edecek bir şekilde gidebilmek. Hani Ya kalabilmek de olur ama şu anda en azından gitmeyi düşünüyorsak bu şekilde gitmek daha mantıklı. İhtimalleri genel yargılara göre de vermemek lazım plan yaparken. Almanya'da mesela ekonomi güzel, işte ben oraya gitmeliyim. Ya senin alanın belki de Tayland'da tutuyor ya da Afrika'da tutuyor ya da Güney Amerika'da tutuyor olabilir.
Belki enerjin orada uyuşuyor hani.
Ha belki de o yapmak istediğin işe vereceğin enerjiyi Tayland'da verirsen daha fazla para kazanacaksın ya da daha fazla bir haz duyacaksın yaptığın işten.
O ülkede.
Öyle şeyler de olabilir. O yüzden çok bilinen doğrularla iş yapmamak lazım. Biraz da kendi doğrularımızla, kendi aynen ya kendi planımıza göre o ihtimalleri koymamız lazım.
Aa, herkes oraya gidiyor diye. Harbiden de öyle yani. Bugün B planının önemini anladık. Daha çok önemini anladık. Ve ne, nasıl, neyi, nasıl isteyeceğimizi ben daha iyi kavradım.
Aynen. Ayrıntıların da önemli olduğunu kavradık.
Umarım podcast hoşunuza gitmiştir.
sekiz yüz elli iki hertz'le kalın. Hoşça kalın.
Vay, güzel kapanış. Tamam bu, kapanış bu.
Tamam.
Ama benim son dediğimi de ekle, tamam mı?
Hangisi? Teşekkürleri mi?
Vay, güzel kapanış dedim ya.
Ha, tamam, hadi onu da. <laughs> Hadi bunu da ekledim falan.
Okey, tamam.
Yok.
<laughs> Hadi bunu da. <laughs>